Thomas Edison, namı diğer elektriği bulan adam ya da lambayı keşfeden adam. Onun sayesinde elektriği kullanıyoruz falan filan. Niye? Ondan önce bu ışık teknolojisi yok muydu? Var. Hem de bugünün teknolojisiyle bile ulaşamadığımız bir teknoloji. Ateş böcekleri. Hem ışık yayarlar hem de yaydıkları bu ışık ısı üretmez, vücutlarına zarar vermez. Mükemmel ve organik. Üstelik bu aydınlatma içinde herhangi bir elektriksel sisteme ihtiyaç duymazlar. Ne pil ne de akü var vücutlarında. Peki ya elektrik? Edison'dan önce elektrik var mıydı? Var, var. İzle. İnsanoğlu doğayı taklit etti, sonra da ben buldum dedi. Halbuki her şeyi bilen ilmin sahibi Allahu Teala'dır. Artık görmelisin, uyanmalısın. Saygılarımla takipte kal.